Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft PE'de kendi şehrimi oluşturma diye bir seri başlatacağım. Yani ev yapacağım daha doğrusu. Play dedim. Yeni dünya oluşturacağım. Evet, 40 yıl sonra. 100 yıl sonra. Açılma zamanı gelmedi mi ya? Hı. Generate random. Ne diyeyim? Şehir diyeyim. Şehrim. Diye şehir yaz ya. Şehir yaz. Aynen. Infinity flat. Hı. Evet. Always day. Chat tabii ki de açık. C 999 yazacağım. <laughs> Bir işe yaramayacak ama olsun. Okey, şimdi hadi gidelim. Biz alalım ve gidelim. Hı. Az önce aslında Gangstar Vegas videosu çekmiştim. Çok güzeldi. Ve yanlışlıkla sildim. Delete tuşuna bastım ve sildim. Süperdi yani. <laughs> Ağladım resmen yarım saat. Şimdi hadi bakalım. Küçük bir şehirden çok kolay bir şekilde başlayacağım. Daha çok bu tür build ana ne diyeceğimi bak unuttum. Neyse ya. Ben başlayayım. Onu ben bir şekilde ayarlarım oradan. Kaç tane koydum ben? Dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10.
4 oldu galiba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. Şimdi buraya 1, 2, 3, 4. Aynen. Sonunda. 6 olmuştur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. En son kapı yapmayı düşünüyordum da. 3. Buradan da 3, 4. Oradan da 4. 4 evet. Şu yeri kır. Güzel bir battle yapacağım. Ay battle mı? Build yapacağım. Build battle'dan aklıma kaldı. O yüzden battle diyorum ikide bir. Daha doğrusu bu seride nasıl güzel ev yapacağınızı öğretmeye çalışacağım. Çok güzel yapabileceğime inanmıyorum. Ama bakacağız. Yani nasıl bir ev olabileceğine bakın. Nasıl? Ha şey yapayım dur. Ha, yoksa hadi ya öyle yapayım. Uğraşlı mı yapsam? Yok uğraşma. Hani uğraşlı yapayım o zaman daha güzel oluyor. Nerede o? Yün yün yün. Ha. Black wool. Hı. Şimdi Fenerbahçeli ya da bir dakika. Fenerbahçeli ya da Galatasaraylı olanlar ya da Beşiktaşlı olanlar, daha bir sürü takım var. Şu an sayamam. Olanlar işte takım renklerine göre yapabilirler. Hayır yapamadım. Dur başta bir siyahlar dizeyim.
Bayağı zaman alacak. Yok. Bence ev güzel oluyor gibi ha? Değil mi? Bir şeyler yaptım bakalım. Nasıl gözükecek? Everybody. Yok olmamış, bu varmış tek. Şu yukarıdan bakalım. Tamam oldu. Dur, dur. Şurada bir bozukluk var. Orayı siyah sanmıştım yalnız ha. Ah. Şimdi bakalım. Ha, şöyle yapabiliriz. O kadar yapmamıza gerek yok. Ah. Hı. Tane daha koymamız gerekiyor. Neyse ya da koy, geri koy. Şöyle koyayım. Güzel olacağı benziyor gibi. Bilmiyorum. Şuradan kötü oldu ya. Neyse böyle dursun bir. Beklesin bu. Şöyle bir cam yardırayım şuradan.
Koyun sesi nereden geliyor ya? Neyse, yakında bir koyun var demek ki. Dur lan ha. Kolaydan başladık. Böyle zora gidecek ya. Buradaki gibi yapsam mı? Aynen oradaki gibi yapayım. Ne yapmışım? Buraya blok koymuşum. Ha. Buraya biraz daha. Şöyle bir blok buradan. Şöyle geçireyim. Bakayım bir şeyler yapacağız. Güzel gözüküyor mu ki? Bakayım. Çok saçma. Çok saçma bir kere söyleyeyim.
Bilmiyorum, böyle bir saçmalık deneyeceğim. Bu böyle dizilmiş belli bak. Böyle dizildiği, yan tarafı dizildiği belli. Bunun aşağı dizildiği çok belli. Neyse tamam. Şimdi kapı, ne kapı yapayım? Dur yok. Ben yapmayayım. Hı. Çok güzel gözüküyor ya. Ben bu kapıyı çok seviyorum. Malikane kapısı gibi bir şey. Batman'ın kapısı gibi bir şey yani bu. Bir kat daha çıksam mı ki? Çaksam mı ki? <laughs> Dur. Aklıma güzel bir fikir geldi galiba. Idea geldi, idea. Ya. Yüz oluyorum bak. Çık. Buraya da ne koyayım? Üst kata bundan yapmayacağım ya. Üst kata da ayrı bir güzellik katacağım. Buna da Galatasaray <laughs> şekli yapacağım. Çıkartacağım. Fenerbahçe, Beşiktaş 3 takım yapacağım. Ama Galatasaray'dan başlayacağım. Bak bu Beşiktaş aslında bilerek yapmadım bunu. Ama olmuş yani, Beşiktaş olmuş, o yüzden bir daha yapmayacağım Beşiktaş. Ben Beşiktaşlı değilim bu arada, söyleyeyim. Neyse ya, diğer katta diğer bölüm yapacağım. Şu da böyle kalsın. Neyse arkadaşlar, diğer katta diğer bölüm yapayım. Aynen. Şurada şu saçma gözükmesin. Diğer katta diğer bölüm yapacağım. Hemen ardı ardına geleceği için. Neyse ben hemen uzatmayayım. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bye bye.